Merhaba, ben Deniz Aksoy. Bu eğitim serisinde sizinle veri görselleştirmenin tanımından, görsel algı ve grafiklere etkisinden, iyi bir görselin özelliklerinden ve verilere nasıl hakim olabileceğimizden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Veri görselleştirme her ne kadar ülkemizde henüz yeterince ilgi göremese de yurt dışında büyük kurumlarda, özellikle medyada işi sadece veri görselleştirme olan uzmanlar yer alıyor. Bu uzmanlığın da tabii ki guruları bulunuyor ve Edward Tufte de onlardan biri. Onun yaklaşık 30 yıl önce yazdığı bu kitabın başlığı da veri görselleştirmenin basit bir tanımı gibi. Sayısal bilginin görsel gösterimi. Neden sayısal bilgileri rakamlar yerine görsellerle anlatmaya çalışıyoruz? Çünkü rakamlar sıkıcıdır, kavramsaldır, çabuk unutulur. Rakamlarla bir mesajı aktarmak kolay değildir. Oysa birçok kültürün atasözünde de söylendiği gibi bir resim bin kelimeye bedeldir. Görseller güçlüdür, yakalayıcıdır, kolayca hatırlanabilir. Görseller hikayeyi çok daha kolay anlatır. Bu yüzdendir ki küçük çocukların hikaye kitapları görsellerle bezenmiştir. Veri görselleştirme denince akla hemen en karmaşık grafikler de gelmemeli. Tek bir sayının büyük puntolarla yazılıp onun renkle desteklenmesi de bir veri görselleştirme tekniğidir. Grafikler, tablolar ve harita gösterimleri en fazla kullanılan görselleştirme teknikleridir. Veri görselleştirme yöntemleri aynı zamanda kurumlarda yönetimsel süreçleri destekleyen stratejik, taktiksel ve operasyonel dashboardların ve insanların bilgileri çok daha kolay okumasını sağlayan infografiklerin de yapı taşlarıdır. Ayrıca günümüzde anime edilmiş birçok grafikle de karşılaşıyoruz. Bu animasyonlar özellikle grafiklerdeki değişimleri göstermek konusunda çok etkilidir. İsveçli fizik profesörü Hans Rosling'in 2009 yılında 200 ülkenin 200 yıllık gayri safi milli hasıla ve beklenen ömür sürelerini karşılaştırdığı grafiğini aktardığı videosu günümüze kadar birçok görselleştirmenin ilham kaynağı olmuştur. Başta da söylediğimiz gibi Avrupa'da ve özellikle Amerika'da medya veri görselleştirmenin insanlara mesajı iletmedeki rolünün farkında. Televizyon programlarında, gazete haberlerinde çok sayıda grafik görmek mümkün. Hatta en çok satan gazeteler birçok kez manşetlerini, hatta neredeyse tam sayfa kapaklarını grafiklere emanet etti. Son dönemde yaşanan pandemi ile de veri görselleştirmenin önemi defalarca karşımıza çıktı. Özellikle hastanelerin yoğunluğunun azaltılması gerektiği, vakaların yayılma hızının düşürülmesi gerektiğini anlatan Flatten the Curve grafiği her medya kuruluşu tarafından yayınlandı.
Birçok insan aşının bulunmadan önce en azından hastalığın yayılma hızının düşürülmesinin ne kadar önemli olduğunu bu grafikle anladı. Yine aynı şekilde ülkelerin açıkladıkları istatistikler üzerinden durumu anlatan çok sayıda grafik hazırlanıyor, paylaşılıyor. Tüm bunlar rakamlarla yeterince anlatamayacağımız gidişatı çok daha kolay ortaya koymamızı sağlıyor ve her zaman da sağlamaya devam edecek. Veri görselleştirmenin ana amacı sayısal bilgiyi okuyucuya en sade şekilde aktarıp uzun süre hatırlanmasını sağlamak. Bu nedenle oluşturduğumuz grafiklerde de temel önceliğimiz sadelik olmalı. Grafiklerimiz sadeliğin önüne geçecek 3 boyut, parlama, yansıma, gölge gibi her türlü görsel efektlerden, zorunlu olmayıp kafa karıştırabilecek tüm grafik elementlerinden arındırılmalıdır. Veri görselleştirmenin bir diğer amacı veri üzerinden soruları cevaplamaktır. Toplam satışlarım geçtiğimiz yıla kıyasla ne durumda? Hangi ürünlerimin gönderim maliyeti daha yüksek? Hangi departmanlarım bütçelerine uygun harcamalar yapıyor? Hangi ürünlerime odaklanmalıyım? Hangi ekibim satışlarını daha hızlı kapatabiliyor? Veya bilgisayarımın hard diskinde en çok hangi uygulama yer kaplıyor? Hangi ilin kayısı üretimi daha fazla? Akla gelebilecek birçok sorunun cevabını veri görselleştirme ile kolayca aktarmak mümkün. Çok sayıda kategoride iki veri serisini karşılaştırmak istediğim durumlarda kullanabileceğim bir diğer grafikte noktasal çizgi grafik veya daha doğru bir adıyla Dumbbell Chart. Neden dumbbell diyoruz? Çünkü aynı dumbbell'larda olduğu gibi bu işin iki tane ağırlık tarafı, bir de bu iki ağırlığı birbirine bağlayan çubukları görselleştiriyoruz. İki tane farklı veri serisinin birçok kategorideki değerini kıyaslarken sadece bu veri serilerinin değerini değil, dolayısıyla aradaki çizgiyi çektiğimiz için bir yandan da aradaki farkın gelişimini de göstermiş oluyoruz. Dolayısıyla dumbbell chartları farkın görselleştirilmesi olarak da alabiliriz. Dumbbell chartları dikey olarak da yatay olarak da kullanmak mümkün. Yine Excel'de hazır olarak bulunmayan bu grafiği scatter plot yani dağılım grafiğini temel alarak oluşturabiliriz. İki veri serisinin çok sayıdaki kategoriye karşılık gelen değerlerini ve bir yandan da bu serilerin aralarındaki farkları görüntülemek istiyorum. Verilerin birbirine çok yakın olduğundan bu kez eğim grafik benim için uygun bir seçenek değil. Çözümüm Dumbbell Chart ve temel olarak da dağılım grafiğini yani scatter plot kullanacağım.
Öncelikle kategorilerimin y eksenindeki sıralamalarını belirlemeliyim. Ben ülkelerin kadınların yaşam süresine göre büyükten küçüğe sıralanmasını istiyorum. O yüzden tablomda önce kadın başlığını seçerek bütün veri serilerimi seçtiğimde Sort and Filter menüsünden büyükten küçüğe sırala dediğimde kadınların yaşam sürelerine göre sıralamış olacağım. Değerlerin y ekseninde yerleşmesini sağlayacak y değerini de en aşağıya yerleşmesini istediğim ülkeye bir değerini vererek diğer ülkeleri de birer arttırarak tanımlamalarımı gerçekleştiriyorum. Eklediğim sütunun biçimini de tabloma göre düzenliyorum. Buradaki verilerimi seçip scatter plotumu ekliyorum. Ancak Excel'in bana sunduğu grafik benim istediğim görüntüyü oluşturmuyor. Bana verdiği noktaları siliyorum ve kendim bir tanımlama yapıyorum. Select Data üzerinden iki tane veri serisine ihtiyacım var. İlki erkek serisi, X değerleri yaşam süreleri ve Y değerleri de atadığım değerler olacak. Bir veri serisinin daha ihtiyacım var. Kadınlar, X değerleri yaşam süreleri, Y değerleri de benim atadığım değerler olacak. Yatay gridline'ları ülkelerinin noktalarının altına değil arasına yerleştirerek onları ayrıştırmakta kullanmak istiyorum. Bunu sağlamak için y eksenine format deyip iki birimde bir değil, her bir birimde bir yatay gridline çekmek istediğimi söylüyorum. Fakat şu anda gridline'larım noktaların altından geçiyor. Bunu değiştirebilmek için de minimum değerimi 0.5'e çekiyorum. Maksimum değerimi de 11.5'ta tamamlamam yeterli. Şu anda ülkelerin noktalarının arasında gridline'ları sağlamış durumdayım. Y eksenine kategori başlıklarını ekleyebilmek için bir veri serisi daha tanımlayıp o veri serisine ülkelerin isimlerini veri etiketi olarak ekleyeceğim. Yeni veri serimin x ekseninde nereye denk geleceğini belirlemek amacıyla bir x ekseni değeri de tanımlamam gerekiyor. O yüzden burada x diyorum ve hepsi 70 birimin üzerinde olsun veri etiketlerimin.
Aynı şekilde buranın biçimini de düzenleyelim. Sağ tıklıyorum. Select Data diyerek yeni veri serisini ekliyorum. Bunun ismi de etiket olsun. X değerleri 70 olacak. Y değerleri de bu noktaların yine benim atadığım değerler olacak. Ben bu veri serisini tanımladığımda Excel X eksenini sıfırdan başlatmaya kalkıyor. Gerek yok. 70'ten başlatman yeterli. Böylece ülke isimlerim grafiğin en solunda yer almış olacak. Buradaki veri serisini seçip veri etiketi ekle diyorum. Burada veri etiketi olarak Y değerlerini değil, benim sana göstereceğim hücrelerdeki değerleri göstermeni istiyorum dedim. Buradan itibaren biraz grafiğimizde sadeleştirme yapabiliriz. Artık Y eksen değerlerine ihtiyacım kalmadı. Başlıklar için eklediğim veri setini görmeme gerek kalmadı. Dolayısıyla onların markerına gelip none diyorum. Burada erkekler ve kadınların tanımını yapacak lejanta da ihtiyacım kalmadı. Şimdi erkeklerin ve kadınların yaşam sürelerini de grafiğimin üzerine yazdırabilirim. Bunun için de veri etiketleri kullanacağım. Add data label diyorum. Bu verilerin hem Y değerini değil aslında X değerini göstermesini istiyorum. Hem de erkeklerin değerlerinin noktaların solunda yazmasını istiyorum. Kadınlara veri etiketlerimi ekledim. Kadınların değerlerinin X değerleri olmasını istiyorum. Y'yi kapattım. Onlar sağda kalabilirler. Burada nokta olarak gösterilen kadın ve erkeklerin değerini farklı şekillerle de gösterebilirim. Örneğin birer dikdörtgen üzerinden tanımlama yapacaksam geliyorum burada bir dikdörtgen seçiyorum. Bu oluşturacağım dikdörtgenin boyutunun grafiğe uygun bir boyut olması gerekiyor. Çünkü direkt olarak bu boyutta grafiğin içerisine yerleştiriyor. Çerçevesi olmasın, rengi mavi olsun diyorum. Bunu kopyalıyorum ve erkeklere yapıştırıyorum. Aynı boyutta olması için kullandığımın sadece rengini değiştiriyorum. Kopyalıyorum ve bu kez de kadınlara yapıştırıyorum. Şimdi grafiğimizi biraz daha büyütelim.
Ne yapmaya ihtiyacım var? Şunu yapmaya ihtiyacım var. Artık ihtiyaç kalmayan şu x ekseninin değerlerini de kaldırabilirim. Onları okumaya yarayan gridline'ları da kaldırabilirim. Dumble Chart'ın bir diğer özelliği olan bu iki değerimi birbirine bağlayan çizgiyi çekmem gerekiyor. Bu çizgiyi de error bar'dan faydalanarak çizebilirim. Veri setlerinden bir tanesine error bar ekleyeceğim. Seçiyorum kadınları. Bir grafik özelliği ekle deyip error bar ekliyorum. Dikey olan error barları kullanmayacağım. Delete deyip siliyorum. Detaydakileri de düzenlemeye ihtiyacım var. Format diyorum. Sadece eksi tarafa doğru, erkeklere doğru gitmesini istediğim için minus dedim. Sonunda herhangi bir çizgi çekmesini istemediğim için de no cap dedim. Uzunluğunu nasıl belirleyeceğim? Bunların uzunluğu da erkeklerin çizgisine kadar gidebilmesi için kadınlarla erkeklerin yaşam süresi arasındaki fark kadar olması gerekiyor. Dolayısıyla yeni bir sütun tanımlıyorum ve bu sütunun değeri de kadınların yaşam süresi eksi erkeklerin yaşam süresi kadar olacak. Bunu çektim aşağı. Format olarak yine tabloma göre düzenledim. Geliyorum. Format error bar diyorum ve custom seçeneğinden şuradaki değerleri kullanmanı istiyorum dedim. Pozitif değerler için değil, negatif değerler için buradaki değerleri kullanmanı istiyorum dedim. Şimdi kova kısmından aradaki error bar'ın biçimini de düzenleyebilirim. Rengim gri olsun ve kalınlığımızı da bir miktar arttıralım. Şimdi grafiğime başlık ekleyeceğim. Başlığımı sola çekip metnimi düzenliyorum. Grafiğime bir de açıklama eklemek istiyorum. Açıklama bölümüne yer kalması için de çizim alanını bir miktar daraltıyorum. Grafiğim seçiliyken metin ekle diyorum ve metni ekleyeceğim yeri işaretleyip yazıyorum.
Grafiğime bir de açıklama bölümü ekleyeceğim. O yüzden çizim alanımı yine aşağıdan da bir miktar daraltıp kaynak için en uygun yer olan grafiğimin sol alt kısmında yer açıyorum ve metin kutumu da oraya ekliyorum. Şimdi fontlarımı düzenleyerek grafiğimin markalamasını gerçekleştiriyorum. Buradaki değerlerin ilgili noktalarla ilişkilendirmesini kolaylaştırmak için de veri serilerinin renkleriyle aynı hale getiriyorum. Artık grafiğimin çerçevesini kaldırarak grafiğimi final hale getirebilirim. Dumble grafik oluştururken dumble'larımı yatay değil dikey olarak yerleştirmem de mümkün. Bunu yapmak için Scatterplot'ta verilerimi tanımlarken Y değeri olarak atadığım değerleri X değeri olarak kullanmaya ihtiyacım olacak. Yeni bir scatter plot oluşturuyorum. Hiçbir datayı seçmediğim için bana boş olarak getirdi.
Veri serilerimi kendim tanımlayacağım. Bu kez dediğim gibi erkekler için yaşam sürelerini Y sütununa tanımlamam gerekiyor. Ülkelerin yerleşmesini istediğim, benim atadığım değerleri de X sütununa tanımlamam gerekiyor. Aynı şekilde kadınlar için X sütununda atadığım değerler, Y sütununa da yaşam sürelerini yerleştiriyorum. Yine veri etiketleri eklemek için bir seriye daha ihtiyacım var. Etiket serisinin X değerleri atadığım değerler, Y değerleri de verdiğim nokta değerleri olacak. Tamam diyorum. Y ekseninin sıfırdan başlamasına gerek yok. 70'ten başlayabilirsin. Noktalara data label ekliyorum. Yine ülkeler arasında çizgileri çekebilmek için bu kez X eksenine formatlıyorum ve sadeleştirmeleri yapabilirim. Bu kez aralarındaki parça için yine error bar ekleyeceğim. Ama error bar'da ihtiyacım olan kısım bu kez dikey olan yatayları siliyorum. Sadece aşağıya doğru gitmesini istiyorum. Ve değerlerinin de fark kadar olmasını istiyorum. Pozitif tarafa değil, negatif tarafa. Formatını değiştirelim. Bu kez değerleri noktaların yanına, üstüne, altına değil, doğrudan noktaların içerisine de yazdırabilirim. Bunu yapmak için markerımın boyutunu büyütmeye ihtiyacım var. Bunların boyutunu büyütüyorum.
Erkekler için rengi maviye taşıyorum. No line diyelim. Kadınların için de yine no line diyelim. Bu durumda aradaki çizgimizi de bir miktar daha kalınlaştırabiliriz. Şimdi data label ekle diyorum. Bu data label'ı bu kez nerede görmek istiyorum? Bu kez tam noktamın ortasında olmasını istiyorum. Formatını düzenleyelim. Ülke isimlerimi de yine kendi fontuma getiriyorum. Bu kez örneğin Birleşik Krallık ülkesinin ismi ilgili alana sığmıyor. Ne yapabilirim? Bu iki kelimelik ismi aslında iki satır halinde yazabilirim. Bunu nasıl yapacağım? Bunu tablodaki metnini iki satır haline gelerek yapacağım. Geliyorum. Boşluk yerine Alt Enter diyerek bir hücre içerisinde iki satır olarak yazmasını sağlıyorum. Aynı hali yine burada da görebiliyorum. Buradan itibaren yapmam gereken işlemler yine başlığı, açıklamayı, kaynağı eklemek ve çerçevemi yine çerçeve yoka çekerek grafiğimi tamamlamak olacak.